Gençlere eczacılık mesleğini tercih etmesini kesinlikle tavsiye ederim. Bunun birkaç tane sebebi var. Bir, bu mesleği gerçekten içselleştirdiğinizde yapması son derece tatmin duygusu hissettiren ve çok keyifle yapabileceğiniz bir meslek. Çünkü insanların hayatına dokunuyorsunuz. Bunun maddi olarak bir karşılığı yok. Dolayısıyla bunu hissettiğinizde hayatın da anlamını ve mutluluğunu daha fazla yakalamaya başlıyorsunuz. İşin bir tarafı bu. Diğer tarafı ise bu mesleği hakkıyla yapmaya başladığınızda hem mağazacılık noktasında hem de sağlık danışmanlığı noktasında bakmaya başladığında oldukça kompleks bir işi yönetebilme becerisini elde etmeye ihtiyacınız var ve bunu elde ettiğinizde bunun çok getirdiği müthiş bir tatmin duygusu var. Çünkü bir işletmeyi yönetmek ve çok da basit olmayan, kompleks süreçleri olan bir işletmeyi yönetmenin getirdiği bir tatmin duygusu var. Ve kazanç olarak da işini doğru yapan eczacılarımızın gelecekte kazançla ilgili hiçbir şüphesi duymasına ihtiyaç olmayacak bir sürece doğru ilerliyoruz. O yüzden gençlerimiz eczacılık mesleğini gönül rahatlığıyla tercih edebilirler. Ancak bu işi gerçekten hakkıyla yapmak şartıyla.